Bismillahirrahmanirrahim. Yargaya köyümüzün Murat Hüdavendigar Camii hayırlara vesile olsun. Cümle Kano halkına, şehir halkına ve beldenin halkına hayırlara vesile olması niyazıyla. Esselatu vesselamu aleyke ya
Resulallah, esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin, Rabbil alemin.
velhamdülillahi
Ya Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Selamünaleyküm kıymetli abiler. Şu anda e, Erenköy Külliyemizdeyiz, Kano'dayız. Yargaya bölgesindeyiz. İnşallah e, elhamdülillah bugün e, Cuma günü Ramazan ayında e, Murat Hüdavendigar Camimizin, külliyedeki Murat Hüdavendigar Camimizin açılışını gerçekleştirdik. Buradan e, Kano'dan Bursalı abilere çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Güzel bir hayra vesile oldunuz. İnşallah külliyemizin de kalan bölümlerini tamamlamak inşallah nasip olur. Hepinize buradan selam ve hürmetimizi iletiyoruz. Ee, hayırlı iftarlar, hayırlı günler inşallah. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleyküm.